Coca Cola içeceğinde iki bin yirmi beş dokuz aylık bilançosu geldi. Karlılığında bir düşüş var geçen sene aynı döneme göre. iki bin yirmi dört dokuz ayda on dokuz milyar e, küsür yirmi milyara yakın bir net dönem karı vardı. on dört e, civarında bir karlılığa düştü. yüzde yirmi altı azaldı geçen sene aynı döneme göre. Satışları da üç aşağı beş yukarı aynı yüz kırk beş milyara yakın bir e, satışı vardı. Geçen sene iki bin yirmi dört dokuz ayda, iki bin yirmi beş dokuz ayda yüz kırk beş milyar yüz altmış bir milyonluk bir e, satışa ulaştı. Coca Cola İçecek beş yılda yüzde bin iki yüz yirmi dört değer kazandı hisse olarak. Son bir yılda yüzde on dört nokta yirmi dörtlük bir değer artışı var. iki bin yirmi beş kötü geçti Coca Cola İçecek hissesi için. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze beş Kasım'a kadar yüzde yedi buçuk civarında bir kayıp var. Son altı ayda yüzde beşe yakın bir değer artışı var. Son bir ayda yüzde on beş nokta yirmi dörtlük değer artışı var. Son bir haftada da yüzde altı buçuğun biraz üzerinde bir değer artışı var. Gün içinde de şu anda beş Kasım'da işlemlerin bitmesine iki saate yakın bir zaman var. yüzde dört nokta on iki primli işlemler devam ediyor. Coca Cola İçecek için integral menkul yetmiş altı liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Ee, ki integral menkul e, tavsiye vermez, al tavsiyesi vermiş. E, elli dört lira on beş kuruş son işlem fiyatı Coca Cola içeceğim. Buna göre yüzde kırk nokta otuz beşlik bir potansiyel prim hedefi var. Coca Cola İçecek için Gedik Yatırım'da endeks üstü getiri tavsiyesi vermiş. E, seksen beş lira otuz kuruşluk bir hedef fiyatıyla birlikte bu da yüzde elli yedi nokta elli üçlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Son işlem fiyatına göre. E, Yapı Kredi Yatırım'da yetmiş sekiz liralık bir hedef fiyat ve yine al tavsiyesi var. E, yüzde kırk dört nokta sıfır dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Şeker Yatırım yetmiş beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. yüzde otuz sekiz nokta ellilik bir e, potansiyel prim beklentisi var. I C B C Yatırım'da seksen beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. yüzde elli altı nokta doksan yedilik bir potansiyel prim hedefi var. Deniz Yatırım yetmiş iki lira doksan üç kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. yüzde otuz dört nokta altmış sekizlik bir potansiyel prim hedefi var. Ak Yatırım'dan da endeks üstü getiri tavsiyesi geliyor ve doksan iki liralık bir hedef fiyat var. yüzde altmış dokuz nokta doksanlık bir potansiyel prim beklentisi Ak Yatırım'dan gelmiş.